Bobby, Bobby oyuncuların sunucularına izinsiz giriş yapabilen ve kendisine zorbalık yapanları cezalandıran çok tehlikeli bir Minecraft oyuncusu. Peki, aslında Bobby nasıl bugünkü haline geldi? Nasıl sunucuları istediği gibi işgal edebiliyor? İşte başlıyoruz. İşte başlıyoruz. Bugün Bobby 1545 olarak bildiğimiz oyuncunun adı, aslında en başta sadece Bobby'ydi. O da herkes gibi sıradan bir oyuncuydu ve genelde survival sunucularında takılırdı. Ama ortada bir sorun vardı. Bobby biraz utangaçtı ve İngilizcesi de çok iyi değildi. Bu yüzden diğer oyuncularla iletişim kurmak için sadece sohbet kutusunu kullanıyordu ve işte bu onu diğer oyuncular için çok cazip bir hedef haline getiriyordu. Bobby ben evimi bitirdim sen de bitirdin mi? Ha, bu mu evin Bobby? Evet beğendin mi? Yani iyi Bobby ya çok kötü değil ama idare eder işte. Oğlum bu ev ne? <laughs> sen bunu ev mi diyorsun? It's nice ne demek oğlum? Al bak bu da nice. <laughs> ya dursana ne yapıyorsun çocuk masum masum oynuyordu ya. <laughs> Şunun evinden kıralım. Oo. Oh. Bobby'nin kırık İngilizcesi ve oyunda yaptığı saçma yapılar onu zorbaların hedefi haline getiriyordu. Neredeyse her gün başka bir oyuncu ona zorbalık yapıyordu. Ve en sonunda bir gün Bobby'nin yaşadığı başka bir olay onun için bardağı taşıran son damla olmuştu. Oğlum sen daha düzgün yazmayı bilmiyorsun. Ne işin var bu sunucuda? Admin bir dur saldırma çocuğa sıkıntı yok. O benimle birlikte takılıyor zaten. Evet ben iyiyim. Aynen bak admin bir şey yapmıyor çocuk. Ya bir yürü git Allah aşkına atıyorum sunucudan şunu. Abi niye banladın ki onu şimdi ya? Bobby'nin bu yaşadığı son olay artık onu iyice sinirlendirmeye başlamıştı. Ne yaparsa yapsın Bobby diğer oyunculara bir türlü yaranamıyordu. Bu yüzden aklında bu sorunu çözmek için bir fikir gelmişti ve bu fikirde sonraki sefer sunucuya girdiğinde herkesten uzaklara gitmek ve oyununa orada devam etmekti. Evet, geldik yine Bobby. Bence diğer oyuncular olmadan tek başımıza sıkılırız ama eğer rahat edeceğim diyorsan giderim tabi yani. İyi olacak, bana güven. E, i̇yi madem gidelim bakalım ne olacak. Biraz konuştuktan sonra Bobby ve arkadaşı girdikleri sunucuda çok uzaklara doğru yürümeye başlamıştı. Saatlerce ilerledikten sonra Bobby'nin arkadaşı artık çok yorulmuştu ve durmak istiyordu. Ama Bobby daha da ileri gitmeye kararlıydı. Bobby adı yeter ya kimse gelmez buraya artık rahat ol bir. Allah Allah durmuyor da şuna bak ya kafayı yiyeceğim. Daha ne kadar gideceğiz Bobby yoruldum yani. Bobby diğer oyunculara o kadar sinir olmuştu ki dünya sınırına kadar yürümesi gerekse bile bunu yapmaya kararlıydı. Bu şekilde bir süre daha yürüdükten sonra Bobby ve arkadaşı çok garip bir şeye rastladı. Bobby bak o kadar fazla yürüdük ki artık çanklar yüklenmemeye başladı. Sunucu kaldırmıyor artık haritayı söyleyeyim sana. A bir saniye sen de görüyor musun şu maviliği? Yüklenmeyen çankın ortasında garip bir şey var portala falan benziyor. Hadi gidip görelim. Harbi bak ben de merak ettim de oraya nasıl geçebiliriz ki? Şöyle blok koysak herhalde geçeriz değil mi ya? Bir deneyim bakayım. Hmm koyulmuyor ya çank yüklenmemiş ya ondan galiba. Peki şöyle yayla vurmayı denesek bir şey olur mu ki? Belki ışınlanır falan. Şöyle. Hmm, yok ok içinden geçiyor ya bu da olmadı. TNT topu yapalım. TNT topu mu yapalım? Aslında mantıklı olabilir baya Bobby ya. Kendimizi böyle ateşlisek oraya doğru falan olabilir aslında. İyi gel hadi yapalım bari. Bobby ve arkadaşı TNT topu için gerekli malzemeleri topladıktan sonra işe koyuldu. Bir süre uğraştıktan sonra sonunda kendilerini fırlatmalarını sağlayacak o topu yapmayı başardılar. İyi valla sağlam oldu bayağı bu. E hadi Bobby geç bakalım ilk seni fırlatalım. Tamam Bobby hazır mısın? İyi hadi yakıyorum o zaman. 3, 2, 1. Hadi bakalım. Ha girdi. Tamam ben de geliyorum şimdi. Hadi bakalım. Bobby bekle ben geliyorum. Ah. Bobi ve arkadaşının planı işe yaramıştı. Kendilerini TNT topu ile portalın içine fırlatmayı başarmışlardı. Onları ise içeride apayrı bir dünya bekliyordu. Bir dakika, Bobby burası neresi? Nereye geldik biz? Daha önce Minecraft'a girilmesi mümkün olmayan bir boyuta gelmişlerdi. Etraflarında gördükleri portalların hepsi Minecraft'ta şu anda açık olan farklı farklı sunuculara gitmelerini sağlıyordu. Burası adeta Minecraft sunucularının admin paneli gibi bir şeydi. Bobby baksana, bug'da bir boyuta geldik gibi sanki. Buradan Minecraft'taki tüm sunuculara erişebiliyoruz resmen, inanılmaz bir şey. Herhangi bir sunucuya gidebilir miyiz? Aynen aynen bak her sunucun önünde kendi portalları duruyor. Biz de zaten şuradakinden geldik. Orası bizim sunucumuz. Bak mesela burada içinde yapılar olan değişik bir sunucu var. Gel girelim bir bakalım ne varmış. Bobby ve arkadaşı buldukları ilk sunucuya giriş yaptılar ve kendilerini bir arenanın ortasında buldular. O an farkında olmasalar da birazdan başları belaya girecekti. Bu ne sunucusu acaba ya? Neden kimse yok burada? Çok ilginç gerçekten. Aa Bobby bak insanlar geldi. Aa bir saniye neden çetle geri sayım başladı? Koş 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 Survival Games maçına denk geldik. Portala geri dön çabuk. Kendilerini büyük bir savaşın ortasında bulan Bobby ve arkadaşı başlarına bir şey gelmeden geldikleri portala girdiler ve sunucuların olduğu boyuta geri döndüler. Bundan sonraki girecekleri sunucuları seçerken daha dikkatli olmaya karar vermişlerdi ama ne kadar dikkatli olsalar da işler yine de tam istedikleri gibi gitmeyecekti. Şu sunucuya bak havalı görünüyor. Bakayım Bobby bir saniye geliyorum. Hmm cidden bak farklı bir yere benziyor bu. Böyle topraklı çalılı falan. Bir gidip bakalım zaten boş bir yere benziyor. En kötü geri döneriz. Portala girdikten sonra Bobby ve arkadaşı kendilerini ölü çalı dolu ve sis basmış topraklı bir vadide buldu. Burası gerçekten de korkunç görünüyordu. Az sonra olacaklarda ne kadar yanlış bir seçim yaptıklarını gösterecekti. Vallahi Bobby burada çok bir şey yok gibi ya. Ben 3-5 bir şey buluruz diye gelmiştim ama boşa geldik galiba. Arkana bak. Arkama mı bakayım? Aa ne oluyor o ne öyle? Bobby ve arkadaşının seçtiği sunucu önceki seçtiklerinden daha da kötüydü. Bu sunucuda da Dev, Alex vardı. Dev Alex vardı. Bobby ne yapacağız buradan gitmemiz lazım hemen. Ha, ne? Bu niye küçüldü şimdi? Hayır dur sanırım portalı kırmaya gidiyor. Dev Alex portalın yanına geldiği sırada Bobby birden onun üzerine doğru koşmaya başladı. Tam Dev Alex elini portala sürdüğü anda Bobby Dev e saldırdı ve olanlar oldu. Bobby dur hayır yapma. Bobby, Bobby ne oldu iyi misin? O yaratık nereye gitti? İyiyim geri dönelim. Ya let's go diyorsun da ortada portal kalmadı nasıl geri döneceğiz? A peki tamam bunu nasıl yaptığını bilmiyorum ama bizi geri döndürecekse iyi yani hadi gidelim. Bobby ve arkadaşı Devalex'ten kurtulduklarını zannetse de aslında Bobby'nin Minecraft hesabı Devalex yüzünden kalıcı olarak değiştirilmişti. Bobby artık sıradan bir Minecraft oyuncusundan daha fazlasıydı. Bobby bir şey diyeceğim, senin adın neden değişti? 15.45 ne alaka yani neden sadece Bobby'diydi? Bobby değil de Bobby 15.45? Onlar tam anlayamasalarda aslında bu sorunun cevabı çok basitti. Girdikleri sunucunun IP adresinin son 4 hanesi 15.45 ile bitiyordu ve Bobby Devalex ile portalın yanında çarpışınca bir hata sonucu adı kalıcı olarak değişmişti. Ama sunuculara portal açabilmesi ve adının değişmesi başına gelen farklılıklardan sadece ikisiydi. Her şey, Her şey daha, daha yeni, yeni başlıyordu. Başladı. Abi, Bobby bunu sen de görüyor musun? İkide bir klonların falan oluşuyor. Bazıları da bana benziyor çok değişik. Buraya girdiğimiz için oyun iyice buglandı galiba. Geri mi dönsek ne dersin? Yeterince zaman harcadık burada bence. Arkadaşı artık tüm bu kargaşadan kurtulmak istese de Bobby'nin başka planları vardı. Artık istediği sunucuya erişmek için bu boyuta ihtiyacı bile olmadığını farkındaydı ve bu gücünü ona zorbalık yapanlardan intikam almak için kullanacaktı. İntikam alacağım. Ne demek intikam alacağım? bir saçmalama. Hani ikimiz survival oynamaya gelmiştik? Şimdi neden fikrin değişti ki? Eğer şimdi oynamak istemiyorsan başka zaman da oynarız. Sorun değil yani. Beni takip et. Allah Allah. İyi hadi neyse yap ne yapacaksan. Bobby en son zorbalığa uğradığı ve banlandığı sunucuya giden bir portal açtı ve arkadaşıyla birlikte oraya gittiler. Artık Bobby'nin sunuculara girmesini hiçbir şey durduramıyordu ve o da bunun farkındaydı. Artık, Artık zorbalık, zorbalık yapma, yapma, sırası yapma sırası ona gelmişti. Ona gelmişti. Sen şu İngilizcesi kırık çocuk değil misin? bay yememiş miydin? Nasıl geldin geri buraya? Yeter zorba mı? Buraya geldi. Gösterelim sana zorbayı. Abi ya, ne yapıyorsun? Dursana. Onların sana yaptığını sen onlara yapınca daha iyi birisi olmuyorsun. Yapma şunu. Senden bana zorbalık yapıyorsun mu? Ya hayır Bobi ne alakası var? Dur diye vurdum sana. <laughs> ne, ne? Bu ne ya Bobi ne yapıyorsun? Kes şunu. Aa Bobi bu ne? Neye dönüştün sen? Bobby Minecraft'taki tek dostunu da artık bir zorba olarak görüyordu ve diğer zorbalara gösterdiği muamelenin aynısını ona da gösteriyordu. Bobby artık Minecraft oynadığı zamanlarda zamanlı diğer insanların sunucularına izinsiz girip onlarla uğraşarak geçiriyordu. Ve işte, ve işte bu, bu Bobby 1545'in 15 hikayesiydi. hikayesiydi.